Soccer Manager 2020 Altınordu kariyerinin 9. bölümüyle beraberiz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, şöyle nerede bırakmıştık hemen bir bakalım, hafızamızı tazeleyelim. Ligde tek mağlubiyetimiz var. Lider durumdayız. Namağlup Galatasaray arkamızdan ikinci ve puan farkı sadece bir. Şöyle baktığımız zaman Hesketh ve Kaziera'da gol krallığında zirve için yarışıyor. O ne lan, Gazişehir'e bak be. Mason Greenwood'u almışlar. Aman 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 aman. Performans pek göstermemiş ama Mason Greenwood da gerçekten oraya gelmesi enteresan. Trabzon Fatih'i almış. Ansu Fati. Bomba transferler var. Şöyle bakalım ya, başka böyle bildiğimiz büyük futbolcu var mı? Mehmet Podolski zaten Antalya'da, Falcao Galatasaray'da. Domenico Berardi'yi almış Galatasaray. Bu da güzel bir oyuncu. Fena değil. Süper Lig karışacak gibi ama biz UEFA'ya da bakalım. UEFA'dayız. Evet, Arsenal zirvede. Bizim Arsenal'le bir beraberliğimiz bile yetecek mi? Hayır. Bizim Feyenoord maçı önemli. Biz Feyenoord'a yenilmediğimiz sürece gruptan çıkacağız zaten. O zaman Beşiktaş teklif verdi. Reddettik. Hadi bakalım Arsenal deplasmanına gidelim. Buradan alacağımız bir galibiyet UEFA'da yolumuza devam demek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Evet, Arsenal yine o tehlikeli hücum hattıyla sahada. Hadi bakalım bir sürpriz kovalayalım. Altınordu oley, Altınordu oley. Acaba şarkı söyleyince bize artısı mı oluyor eksisi mi fark edemedim ama neyse. Direnmeye gelsin. Costa. Costa niye yorgunsun o zaman? Tettani gelsin oraya. Tettani de Hesketh'i değiştir. Kaziyara bu tarafa gelsin. Jognat'ın yerine Gomis'i alalım. O da durgun. Haydi bismillah. Neden olmasın Arsenal'e karşı. Bir sürpriz. Guima 2-2'ye getirdi. Haydi aslanlarım. 3-2 Hesketh'le Arsenal'i deplasmanda 3-2 yeniyoruz. Bravo be. Bravo be. Devi dize getirdik. Güzel bir başlık. Devi dize getirdik. Arsenal'i deplasmanda 3-2 yeniyoruz ve gruptan çıkmayı garantiliyoruz. Güle güle Feyenoord. Artık bir amacın kalmadı. Bizi yensen dahi çıkamayacaksın. Yine de şöyle bakalım da ondan sonra büyük konuşmuş olmayan bir de elenirsek. Yok, bir maç kalmış, 5 puan fark var. Bundan sonra güle güle. Rapid Wien belki bir güzellik yapar. Arsenal'e puan kaybettirirse, Arsenal yenerse yani lider çıkma şansımız bile var. Evet, Gaziera da burada. Hesketh de burada. İyi iyi, yeriniz güzel. Hadi o zaman devam edelim. Denizli deplasmanı Süper Lig maçı.
Ve Süper Lig maçında Denizli'nin konuğuyuz. Evet. Maçlarımızı almamız gerekiyor. Galatasaray arkamızdan gümbür gümbür geliyor. Cümbür cemaat arkamızdalar. 1-0 öndeyiz. 2-0. Maggiore. Tamam ya. Korkmamıza gerek yok. Bizim takım mercimeği fırına verdi. Tettani gel bakalım. Hesket. Gol atmadın ama dinlenmen geliyor. Gerekiyor. Aman dinlenmen geliyor. Nasıl bir şey lan? Nasıl bir terim? Uuu Costa. Yapma bunu be Costa. Gel Kaziyara sen kanada oyna da Tettani orada oynasın gel. Kaziyara Costa. Uy. Neyse. 6-1 aldık ama direkt mi kırmızıydı? Çift sarıdan mıydı ya? Dur şuna bakayım da. Çift sarıysa iyi. Öbür maç oynar ama direkt kırmızı. Neyse muhtemelen oynamayacak da derbi maç olduğunu düşünmüyorum. İnşallah büyük maç değildir. Ana. Cezalı duruma düştü, ne yapacağız? Eğer oynamıyorsa, oyun kendisi oynatmıyorsa arkadaşlar. Ha, sezon başını 3 maç cezalı, bu ne lan? Evet, eğer kendi oynamıyorsa, oyun cezayı kendi kaldırmıyorsa ben kaldırmayacağım. Şuradan da görebilirsiniz. 31 tane iksirim var. Eğer düşerse anlarsınız ki kendim kaldırmışım. Adil olsun diye eğer kırmızısı geçerliyse Dos Santos oynatmayacağım ki şu an için en iyi kanadım. Bakalım neler yaşayacağız. Du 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 du. Evet, oyun kendisi ceza vermedi. Ben orada gerilim müziğini verdim ama oyun kendi cezayı vermedi ve bu maçta oynuyor Dos Santos. Onun dışında Lines, Marco Nagatomo vesaire. Gerçekten kadroları enteresan. İnşallah sağımızdan onları boş göndereceğiz. Haydi Altınordu, Hesket, Costa. 2-0, 3-0, 3-1, 3-1, 3-1. Evet. Güzel başladık maça, hızlı başladık. Şöyle bir değişiklik yapalım. Bakalım nasıl bir tepkimi alacağız buradan. Galatasaray'ı yenersek puan farkını açacağız. Çünkü bir önceki hafta Sivas'ta da berabere kaldı Galatasaray ve kendilerine güle güle diyoruz. 4-2 ile Galatasaray'da uğurluyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi hala 31 iksir var. Orada artık iksir diye tabir ediyoruz ama bu onarım mı diyelim artık, moral vesaire düzeltmek için. Yani biz kullanmadık. Oyun kendisi Dos Santos'un oynamasına müsaade etti. Galatasaray'la puan farkını 6'ya çıkardık. Averajımız 50. Zaten coşmuşuz 16 maçta 50 averaj gerçekten çok iyi. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Sırada Feyenoord var. Zaten formalite maçı, gruptan çıkmayı garantiledik.
Evet, bütün hazırlıklar tamam ve fitili ateşliyoruz. Guima Jorgensen 1-0 önde Feyenoord. Çognat kart gördü. Kazierra 1-1. Kendi sahamızda 1-1'i yakaladık ama. Yeboah gel babacan. Jognat yerini Gomis'e bırak. Şuralarda da bir değişiklik yapalım. Tettani kanat oyuna. Haydi bakalım. Kazierra üst üste 2 gol attı. Pardon, Hesketh attı, ardından Kazierra atmış. Ve maçı bir anda 3-1'e getirdik. Rakibimiz de 3'ün 1'iyle uğurluyoruz. Güle güle diyoruz Feyenoord'a. Gerçekten güzel gidiyoruz. Yani daha beklediğim takımı kurmadığım halde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Harika bir performans çıkardık. Şu an ligde Sivas'la oynayacağız. Sivas'ta Avrupa mücadelesi veriyor şurada gördüğünüz gibi. Zaten büyük ihtimal grubundan da çıktı Avrupa'da. Bakalım bundan sonra neler yaşanacak. Devam ediyoruz. Evet, UEFA'da çok zor bir takım çektik. Gördüğünüz gibi Tottenham Hotspur. Şöyle bir inceleyelim rakibimizi. Hugo Lloris var. Davis, Shinknair, Jason Denayer, Davinson Sanchez, İbrahima Konate. Gerçekten çok güzel bir takım. Kai Peters, Walker, Max Aarons da burada. Öri, aman aman Dembele, Sissoko, Winks, Heung-min Son, Bergwijn, Leon Bailey, Dele Alli, Mauro, Adama Traore, Lamela, Kane. Gerçekten çok efsane bir takım kurmuşlar. Aman Allah'ım, telaffuzlarda zorlanmaya başladım. Neler yapacağız bilmiyorum ama gerçekten işimiz bu takıma karşı çok zor. Biz de o zoru başarmaya çalışacağız. Hadi bakalım Tottenham el mi yaman biz mi yaman göreceğiz hep beraber. Devam ediyoruz. Sırada Sivas maçımız vardı. O zaman maçımıza gidelim. Önce Sivas, ardından Karabük, Giresun derken Trabzon'a kadar ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Konuğumuz Sivas ve ilk düdük geliyor. Haydi Altınordu. Kazierra 1-0 öndeyiz. Costa 2-0. Rakip dayanmıyor artık. Yavaş yavaş zirve yapmaya başladık. Değişiklik yapmayacağım. Sadece kanatlar değişsin. Sivas'ta da Kofi Silva ikilisi kart gördüler. Yasin Öztekin, Hesketh karşılıklı goller. Tarifemiz aynı 3-1. Sivas'ı da 3-1 yendikten sonra hemen hızlıca bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Dikkat, bu maçlar bol miktarda gol içerir. Aman iddia oynamıyoruz. Haram, boş verin. Bu bildirimlere de gerek yoktu. Şöyle bir bakalım bir sonrakine Fatih Karagümrük Türkiye Kupası maçına gidiyoruz.
Evet, rotasyonlu bir kadroyla sahadayız. Maça başlıyoruz. Ryan Laval. İyi, rakip 10 kişi de kaldı. Oyuncular da hepsi kartlı, hepsi tehlikede. İnşallah turu burada koparız da bir daha uğraşmamıza gerek kalmaz. Kaziera'yı oyuna alayım, eğer gerek yok. Jognat'ı da buraya alalım hatta. Şöyle olsun, genel yapalım bunu. He, Gomis'i yanlış oynatıyormuşuz biz sabahtan beri yatıyor. Şöyle yapalım, ikisi de genel orta saha olsun ve bu şekilde oynasınlar. Heskett, Tettani bir anda patladı oyuncularımız ve maçı 4-0 kazanıyoruz. Deplasmanda 4-0 demek tur demek bizim için. Şöyle bakalım, bir sonraki maçımız Trabzon herhalde. Ya da bir maç daha olabilir Trabzon maçına. Evet, ligde Giresun'un konuğu olacağız. Hadi bu maça da gidelim hemen. Evet, bu maçta büyük konuşmak istiyorum ya. Biz bu Giresun'u ezer geçeriz bence ya. Valla ne zaman büyük konuşsam tersi çıkıyor. Bu yüzden böyle konuştum. Ama gel gelelim. Hala golümüz yok. Romeus sen de gel babacan. Muhammed Dermi sen de Kanada gel. Yani bu kadar değişiklikle herhalde bir tepki veririz diye düşünüyorum. Konstantinos golünü attıydı Giresun'da ama Maggiore, Tettani, Gomis derken maçı 3-1 kazanıyoruz. Biz bu tarifeyi sevdik ya. Gelene gidene 3'ün 1'i yapıyoruz. 3-1 yeniyoruz. İyi, güzel. Altınordu döktürüyor. Mükemmel gidiyor ama o Galatasaray puan kaybetmiş. Puan farkını 8'e çıkardık. Hadi o zaman bir Trabzon galibiyeti de yakışır bize. Zaten Trabzon herhalde 8. sırada, onlar bu sene kötü gidiyorlar. Bir tekme de biz vuralım o zaman. Evet, rakibimiz Trabzon, maça başladık. Heskett, Kasiera, ses çıkarmıyorum. Bakalım neler olacak. İçimde hala bir korku var ya. Trabzon kötü gidiyor ya. Sanki bize patlayacakmış gibi geliyor ama 3-0 bundan sonra patlasa ne yazar? Ansu Fati golünü attı ama iş işten geçti. O tren kaçtı ve 4-1 yeniyoruz Trabzon'u. Gerçekten devleri dize getiriyoruz. Arsenal, Feyenoord, Trabzon, Galatasaray. Altınordu artık hükümdar. Bu ligler bize artık hafif gelmeye başladı. Karabük ilk maçı yenmiştik 4-0. İkinci maça da gidelim hızlıca.
Maça başlıyoruz. 4-0'ın rövanşında Muhammed Deremi. 1-0 öndeyiz. Bitti zaten ama kartla gördüler. Bakalım kaç tane atabileceğiz. Buraya kim gelecek? Mogera gelsin. Yalnız onun çift yönlü değil. Genel orta saha yapacağız. Ekani'nin yerine de Coleman gelsin. Hesket yorgun. Casierra'yı alalım ve böyle başlıyoruz ikinci yarıya da. İlk maçtaki tarifeyi yakalayalım bir önce. Diyeceğim de başka gol olmayacak gibi duruyor. Helal olsun, 10 kişiyle en azından bir şeref golü attılar ve 3-1 yeniyoruz. Biz alıştık 3-1'lik skorlara bu videomuzda. Evet, sırada bir zorlu bir maç var. Büyük bir maç var. Fenerbahçe var. Şöyle Fenerbahçe ile ligde karşılaşacağız. Şampiyonluk şanslarını bitirdik neredeyse ama Fenerbahçe'yi yenersek Gençler Birliği de onları yakalayabilir. Hadi bakalım, neden olmasın. Fenerbahçe'yi de yenip iyice rahatlayalım. Puan farkını zaten ona çıkardık. Maçı başlatıyoruz. Fenerbahçe tam kadro sahada. Deniz, ondan sonra Vedat vesaire hepsi var ama bize fayda etmeyecek. Canavar gibi başladınız. Aferin çocuklar. Tettani sen gel kardeşim. Ya da Deremi sen sahada oyna. Sadece bu değişiklikleri yapıp böyle de başlayacağım. 2-0 öndeyiz. Böyle bitirelim en azından atamayacaksak da. İlk yarıda attığımız iki golle Fenerbahçe'yi de 2-0 yeniyoruz. Artık gördüğünüz gibi rakip tanımıyoruz. Maç fark etmiyor kim oldu. Geleni gideni yeniyoruz. Takıma biraz takviye yapmam lazım ama yoksa Tottenham'ı bu şekilde eler miyiz? İşimiz çok zor. Satmak istediğim oyuncular var. Onlara bakacağım. Onun dışında ayarlamalar yapacağım. Bakalım güzel bir şekilde takımı hazırlayayım ve ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet, Türkiye Kupası'nda rakibimiz Başakşehir ama o maçtan önce size göstermek istediğim bir transferim var. Hemen şöyle gelelim. Bir takviye yaptım. Gereksiz bir tane de stoper aldım yedeğe. Çünkü param yok diye bir tane stoperimi satmak zorunda kaldım yedeklerden ve o parayla kanat oyuncusu aldım. Kanatlarımda sıkıntı vardı. Connor Mahoney'i aldım. 24 yaşında. Bakın hız, dayanıklılık, çalışkanlığı güzel. Özel yeteneğe sahip, yine soğukkanlılığı var. Top sürme, orta, kontrol, pas vesaire de gayet güzel. Connor Mahoney de inşallah bize fayda sağlayacak. Haydi o zaman Başakşehir deplasmanına gidelim.
Evet, maça başlıyoruz. Tam kadro Başakşehir. Hesket'le 1-0 öndeyiz deplasmanda. 2-0'a çıkardık ve ilk yarıyı da 2-0'lık üstünlükle kapatıyoruz. Bu güzel oldu gerçekten. Şöyle bu skoru korumamız gerekiyor. Ve Gomis sen de gel buraya. İkinci yarıya da böyle başlayalım. Deplasmanda bir galibiyet gerçekten çok şey demek böyle iki ayaklı maçlardaki 4-1 kazanıyoruz. Başakşehir'in işi artık çok zor. Yine güzel bir galibiyetler aldık. Bu sene kupaları kaldırmak istiyorum. Üst üste bakalım kaç tane kupa alacağız bu sezon. Ligi alacağız gibi duruyor. Türkiye Kupası'nda başarırsak 2 kupa olacak. Ama benim gözüm Avrupa'da. Yani şöyle kadrom Avrupa kupalarını kaldıracak güçte değil ama şansımızı zorlayacağız. Hadi gidelim Başakşehir'in ikinci maçına. 4-1'in rövanşı için her şey hazır ve rakip Başakşehir Hesket'le hoş geldin yaptık. Hesket hat-trick yapıyor. Evet, ilk maçtaki skoru ilk yarıda yakaladık. Hatta üstüne de çıktık ve onlar da tabii ki bir cevap verdiler. Cevap hakkı doldu. Şöyle yapalım. Tettani girsin oraya. Gomis sen de gel iyice bir ısın maçlara. Böyle başlayalım. 5-2 öndeyiz kendi sahamızda. Hesket 4 gol attı. İkisi penaltıdan. Yani penaltıcı Hesket. Penaltılar olmasa gol atacak mı diyeceğim ama zaten makine gibi atıyor Hesket. Şöyle hızlıca bir transfer dönemini bitirelim. Bakalım kaç maçımız kaldı bu transfer döneminde. Evet, sırada Süper Lig maçı var. Alanya deplasmanına gidiyoruz. Ligde oldukça puan farkı atmak istiyorum. Bu yüzden bu maçtaki bir galibiyet bizim için çok önemli. Caziera, Hesket, Magöre, Dos Santos. 24 dakikada 4-0'ı yakaladık. Gerçekten çok hızlı başladık maça. Goller yağmur gibi geldi. Şöyle kanatları değiştirelim. Caziera ya da oynasınlar ya, artık değişikliğe gerek yok. Böyle bitirsinler maçı. Caziera, Hesket, Magero, Dos Santos 4-0 öndeyiz. Maçı da ilk yarıda attığımız gollerle 4-0 bitiriyoruz. Bir cevap geldi Bruno'dan ve onlar da şeref golünü attılar. Gerçekten müthiş oynadık bu maçta. Zaten rakibi ilk yarıda yıkıp geçtik. Hemen şöyle bakıyorum. Sırada Konya maçı var. Kendi sahamızda. Hadi gidelim Konya'ya. Konya maçına daha doğrusu, Konya'ya değil. Buca'ya gideceğiz. Konuğumuz Konya ve Buca'da maç başlıyor. Maçın 10 dakikası golsüz geçiliyor ama 20. dakikada Hesket dur daha lafını bitirmeden ben golü atacağım dedi. Golünü buldu ve 1-0 öndeyiz. İlk yarıyı da 1-0 tamamladık. İkinci yarıda sahadayız. Turan, Hesket karşılıklı goller, tekrar öndeyiz. Çonk'u almışlar. Ve maç 2-2 kalıyor. Bu kötü oldu bizim için.
Yani daha iyi bir galibiyet alsak iyiydi. 24 şut çekmişiz ama skorlar eşit. Fenerbahçe berabere, Galatasaray kazanmış. Puan farkını kapatıyorlar yavaş yavaş. Galatasaray'la puan farkı 11'e düştü geri. Evet, şimdi sırada Fenerbahçe Türkiye Kupası maçı var. Rakibimiz Fenerbahçe Türkiye Kupası'na ve bu maçı da hızlıca geçelim bakalım. İlk ayakta kendi evimizde sanırım. Şöyle bakayım. Evet, kendi evimizde olacak ilk maç. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, ciddi bir rotasyon yaptım buna. Mecburdum gerçekten, takımım bayağı bir Fenerbahçe oranla zayıf kaldı ama İnşallah kendi sahamla kaybetmeyeceğim derken vallahi içimizden geçiyorlar. Yapacak bir şey yok. Takım çok zayıf kaldı bir anda. Maçı vereceğiz ama yapacak bir şey yok. Gerçekten dinlendirmem lazım. Sol bekim falan bayağı bir yorgundu. Bu maçı kaldıracak halde değillerdi. Bir gol daha at ve 3-2'de. 3-2'de şansımız var. Diğer maça tam takır kadroyla çıkacağız ve deplasmanda farklı almaya çalışacağız. Gerçekten çok ciddi rotasyon yaptım. Birçok oyuncum yoktu. Mecburdum buna ve Fenerbahçe'yi kendi sahamda yeniliyorum. Üzgünüz, yapacak bir şey yok. Aman o reklam nereden çıktı? Ligde Kayseri deplasmandayız ve ilk düdük geliyor. Maça başladık. Vallahi Pedro Henrique kart gördü. Gol sesi çıkmıyor. Tam takırda çıktık maça ama gol sesi bir türlü çıkmadı. Şöyle bir değişiklikle başlayalım. İkinci yarıya Pedrigao. O Caziera. Vallahi her şey ters gitmeye başladı ya. Her şey ters gitmeye başladı. Bizim için lig nananay demeye başladı. Devleri dize getirdik ama yani gerçi şu skora bakıyorum, şutlara, top oynama bu kadar saçma bir istatistik denklemi olamaz. Ama yenildik, sağlık olsun. Puan farkımız var, rahatız en azından. Şöyle bir lige bakalım. Evet, ligde puan farkı 8'e düşüyor. Galatasaray maçını almış. Tottenham maçımız var. Tottenham'la oynayacağız. Yani video sonunda bu yaşadığımız düşüş bakalım devamında gelecek mi? Bunlar hep beraber göreceğiz.
Evet, takım bir istikrar yakaladı ama gerçekten son maçlarda bir düşüş var ama onları elbette toparlayacağız. İnişli çıkışlı dönemler illaki oluyor futbolda. Bir sonraki videomuzda muhtemelen sezonu tamamlayacağız ve bakalım kaç tane kupa alabileceğiz. Bunları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.